Merhabalar. Sizinle arkadaşlar çok önemli bir bilgiyi paylaşıyorum gerçekten de. Lütfen beni dikkatle dinleyin. Özellikle de balkonda sebze yetiştiren arkadaşlarım. Şimdi bu saksı 70 santim boyunda, 20-25 santim genişliğinde ve bir o kadar da derinliği olan bir saksı. Bunun içinde 1, 2, 3, 4, 4 kök biber, pardon 5 kök biber var arkadaşlar. Şimdi biberlerin sağlığını göstermek istiyorum size. Şu güzelliğe bakar mısınız? Üzerindeki meyveleri de göstereceğim. Evet. Meyve tutma şekillerine bakın arkadaşlar. Ne kadar meyve tuttuğuna. Bakar mısınız? Evet, bu kadar biber var üzerinde ve hala tomurcuk dolu, çiçek dolu. Topladım da aynı zamanda. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Çok önemli. Ve ben bununla ilgili ileride uzun videolar da çekeceğim. Çünkü bu bilgi gerçekten çok değerli. Arkadaşlar, mutfak atıkları çöp değildir. Mutfak atıkları çok değerli bir gübredir. Bakın, bu saksının içine 10 santim toprak doldurdum 7-8 ay önce. Ve onun arasına mutfak atıklarını, yani sebze meyve kabuklarını, bozulmuş olan pirinç gibi, bulgur gibi bakliyat varsa onları da koyabiliyoruz. Yumurta kabuklarını, çay kahve posasını koydum. Et ve yağlı şeyler koymuyoruz. Üstünü yine toprakla kapattım. Ve 5-6 ay bekledikten sonra saksı öyle durdu. Yani açık alanda durabilir, balkonda, bahçede durabilir. Bu biberleri getirdim, üzerine diktim. Görüyor musunuz verimi arkadaşlar? Biberler ihtiyacı olan her şeyi bu toprakta buldu. Evet, bir daha söylüyorum. Mutfak atıkları kesinlikle çöp değildir.